Porque nós.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bilgisayardan çektiğim ilk video olacak. Arkadaşlar ben bu programı kullanıyorum. Zaten her YouTuber bence bu programı kullanıyor. O yüzden laf uzatmadan hemen videoya geçeceğim. Ne videosu? Başlıkta gördüğünüz gibi Skibidi Tuvalet'in 62. videosunu izleyeceğim. Şimdi oyun videosu da sıra sıra zaman oldukça atmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi laf uzatmadan videoya geçelim. Evet. Şimdi Skibidi Tuvalet 62. bölümünü izliyoruz. Hemen tam ekrana aldım ve diyelim. Biraz sesini açsam şu kadar. Çok fazla açmayayım. Evet, hadi izleyelim. Böyle elinde sektiriyorlar. Ne oldu? Evet, orada bir patlama yaşandı ve kovalıyorlar. O daha çok gelmeye başladılar. Aa, bir şey geliyor. O. O dede geldi. Aha, al o kulaklığı hemen. Kulaklığı almasaydı az kalsın diğer arkadaşları gibi ölüyordu. Of. Bir sürü boss var. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı. Bir o kadar da bazı çocuklar için tabii ki de korkunç olabiliyor. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Roblox oyun videosu falan atabilirim. İyi seyirler. Hoşça kalın. İlk video attığımız için böyle biraz heyecanlı oldum. Alışırım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.